Gelin.
Merhaba doktor hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben diğer çocuğumu getirmiştim size.
Evet, Loya'ya.
Evet, Niloy çok iyi oldu sizin sayenizde ama bu sefer de diğer diğer çocuğum, maymuncuğum hasta oldu.
Kaç tane çocuğunuz var sizin? Bir sürü var ya.
Bir sürü çocuğum var, evet. Maymuncuğum hasta oldu. Bunu tedavi edebilir misiniz lütfen?
Evet, ilk önce limon yedim.
Evet, ilk önce muayenesini yapalım. Anne.
Bu niye cıplak?
Onun giysisi öyle.
Hı.
Bakalım. Sırtına da bakın. İyice dinliyor musunuz?
Hı hı.
İyice dinleyin. Nesi var acaba? Ciğerleri nasıl?
İyi, ciğerleri kötü.
Nasıl kötü? Üşütmüş mü?
Hı?
Çok öksürüyordu.
Evet, birazcık iyi, iyi olmuş ama. Az önce çok kötüydü, şimdi biraz iyi olmuş.
Şimdi biraz iyi mi olmuş?
Bakalım bir daha iyi.
Dinle, birazcık daha dinle doktor hanım.
Çok iyi olmuş ciğer.
Çok iyi olmuş. Boğazlı.
Nilo Yaman gibi çok iyi.
Boğazlarına bakabilir misiniz? Boğazları nasıl acaba maymuncuğumun?
Boğazları iyi.
İyi mi?
Evet, iyi.
Hmm, antibiyotik vermeyelim o zaman.
Antibiyotik vermeniz lazım çünkü hasta.
Hmm, antibiyotik de vermemiz lazım. Ne yapmamız lazım iyileşsin?
O zaman gelmemiz lazım bize.
İyileşsin diye ne yapmamız lazım?
İyileşsin diye antibiyotik içmeniz lazım.
Başka yiyeceklerden ne vermemiz lazım? Sağlıklı yiyeceklerden.
Yiyeceklerden hmm, limonata, limonata, meyve suyu, vişne suyu, su, naneli su,
Evet. Evet. Süt.
süt, ne su, meyvelerden de limon,
Evet.
limon, armut, mandalina ne muz.
Hmm, onları vermem lazım.
Evet.
Sebze de yedireyim mi?
Evet, sebzeli de.
Sebze çok faydalı değil mi?
Evet, et de yedirin, patates de yedirin. Çok sağlıklılar.
Patates bence çok sağlıklı değil doktor hanım.
Ama herkes patates yiyor. Patates herkes büyütüyor.
Ağzı falan baktınız mı kulaklarına doktor hanım?
Evet, biz o kulaklarını unutmuşuz.
Kulaklarını siz nasıl doktorsunuz böyle? Nasıl?
Bak bu.
İyi mi?
Evet, iyi. Her tarafı iyi.
Tamam.
Çok iyi. İyileşmiş.
İyileşmiş.
Şimdi ilacınızı yazalım.
Evet.
Alın ilacınızı.
Maymuncuğumu verin bana. Teşekkür ederim doktor hanım.
Yazdık.
Teşekkür ederim doktor hanım.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay kendinize.
Diğer çocuklarımı da getiririm arada bir doktor hanım.
Tamam, bay bay.
Bay bay doktor hanım.
Bye.